Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten tekrar selamlar. 20 Kasım Çarşamba günü akşam Şanlıurfa altılı ganyan düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. Gündüz İstanbul tahminlerimizi de bir önceki videodan isterseniz takip edebilirsiniz. Şanlıurfa'da 9 koşu 2 altılı ganyanlı bir bülten hazırlanmış. Tahminlere geçmeden önce videoyu destek amaçlı bir beğeni, bir yorum yazarsanız seviniriz. Gelelim birinci koşuyla birinci altılı saat 17.15'te başlamakta. 4 yukarı Araplar 1400 kumda handikap 15, 7 atlı bir yarış. Bu koşuda favorimiz 7 numaralı Ceyda Canım olacaktır. Bu safkan Mehmet Şakir'le ilk atımızdır. Rakip olarak 2 numaralı Dikme Ası'nı görüyorum. Burada yine Ahmet Hasan Bayar'la. Bu arada bu yarış aprantilere ait olduğu için tüm biniciler apranti olduğunu bir kez daha belirtelim. 7 ve 2 buranın favori isimleri. Daha sonra yeri olan 3 numaralı 10 Kuta Burhan Sarıdal ve 4 numara Anadolu Gücü Mehmet Ali Akgöbek'e şans verebilirler. 7, 2, 3, 4. Birinci koşu sıralamamız 7, 2, 3, 4. İkinci koşuya geçtim. Meydan 2 yaşlı İngiliz tayları 1200 kuma çıkıyorlar. Favorimiz burada 5 numaralı Gayretli Baba olacak Ferit Yardımcı'yla. Rakibi ise 1 numaralı After Leon Aziz Akdemir'le ve son olarak 4 numaralı Gamerun Mehmet Ali Akgöbek ilk start olmasına rağmen yazdık. Sıralama bu yarışta 5, 1, 4 şeklinde oldu. Üçüncü koşu şart 3, 3 çıkar İngilizler 1200 kuma çıkıyorlar. 7 atın mücadelesinde 3 numaralı Naklov'un kazanacağını tahmin ediyorum Mehmet Şakir aprantisiyle ve sizlere hem 7'li plase hem de 1. altının 3. ayağı için 3 numaralı Naklov'u tek olarak önerebilirim. Dördüncü koşuyla ikinci altılı saat 19'da başlayacak. Şart 3, 3 yaşlı Araplar 1400 kuma çıkıyorlar. 11 atın mücadelesinde favorimiz 6 numaralı Diriliş Han olacak Ferit Yardımcı'yla ki son yarışında kazanmıştı bu jokey ile. Rakip olarak ise 7 numara Olgun Adam İsa Katar'ı, 10 numara Saraç Çeşme Mehmet Ali Akgöbek, 1 numara Mirşeşen Aziz Akdemir ve 5 numara Derbeder Ali Hasan Altundağ'la yazılabilir. Tabi Derbeder Ali buranın sürprizi olarak 5. at olarak yazdık. Sıralama 6, 7, 10, 1 ve daha sonra 5. Gelelim 5. koşuya. Bu yarış ise handikap 15 dişilere ait. 3 yukarı İngilizler 1900 kuma çıkıyorlar. Bu koşuda favorimiz 1 numaralı Begonya isimli safkan olacaktır. Aprantisi Yunus Çelikbaş'la. Rakip olarak 3 numaralı Miss Fetit Mehmet Ali Akgöbek, 4 numaralı Ünlü'nün Gülü Ferit Yardımcı.
Yeri olanlar bir de 11 numaralı Dex'te'yi de 53,5 kilonun hafifliğiyle Burak Bektaş'la değerlendirebilirler. Dolayısıyla sıralama 5. koşu için 1, 3, 4, 11 şeklinde oldu. 6. koşuya geçtiğimizde şart 3 dişilere ait 4 yaşlı Araplar 1400 kuma çıkıyorlar. 2 numaralı Harput Güzeli ile başlayacağım. İsa Katar'la 3 numaralı Ballı Yarim Aziz Akdemir diyorum. Daha sonra 7 numara Gölyan'a Ferit Yardımcı. 2, 3, 7 şeklinde 6. koşu sıralamam. 7. koşu şart 4, 4 yukarı Araplar 1200 kumda start alacak. Burada da 6 numaralı Güvendik isimli safkanı Ferit Yardımcı'yla uygun rakipleri yanında kazanmasını beklerim. Bankomuzdur 6 numaralı Güvendik 7. koşuda 2. altılılar için. 8. koşu Maiden 2 yaşlı İngilizler 1200 kuma çıkıyorlar. 8 atın mücadelesinde burada favorimiz 6 numaralı One Last Chance olacak Ferit Yardımcı'yla. Daha sonra 3 numaralı King Daijin olacak İsa Katar'la ve 1 numara Bandolera burada Masum Turan'la. Sıralama 6-3-1 şeklinde oldu bu koşuda. Ve son koşuya geldik. Şart 3, 3 yaşlı İngilizler 2000 kuma çıkıyorlar. 11 ismin mücadelesinde favorimiz 7 numaralı Best of Anadolu Ferit Yardımcı. Rakibi 4 numara Trabzon Mehmet Ali Akgöbek. 9 numara Hard as Rock. Burada aprantisi Mustafa Işık'la ki son yarışını kazanmıştı. Ve bir de 1 numaralı King Ahmet diyorum Aziz Akdemir'le. Sıralama son koşu için Şanlıurfa'da 7, 4, 9, 1 şeklinde oldu. Böylece 9 koşuda kısaca kendi görüşlerimizi paylaştık. Tabii ki sizler de kendi görüşlerinize göre değişikliklerinizi yaparsınız. Onun dışında bizleri dinlediğiniz, vakit ayırdığınız için teşekkür ediyoruz. Beğeni ve yorumlarınızı bekler. Herkese bol şanslar dilerim.